Of. Bu sakinliği özlemişim ha. Abi İzzet abi ortalıklarda yok bayağıdır, farkında mısın?
Farkındayım abi ya. Herif hayatımıza girdiğinden beri her geçen gün biraz daha bataklığa saplandık ya.
Yani ama keşke nerede olduğunu falan ne yaptığını bilsek bari. Ya senin bildiğin bir şey var mı? Yani mesela şimdi sen İzzet olsan mesela şimdi nerede olurdun?
Abi ne bileyim yani. Sonuçta zaten hep beraberiz seninle. Senin haberin olurdu bu durumdan.
Yani değil mi?
Ya.
Değil mi? Ya bilgin falan olursa söyle de bari. Hani kendimizi korumaya alalım en azından.
Tamam abi tamam.
Efendim? Ha evet Hıdır kardeş. Ha evdeyim, oturuyorum bir arkadaşımla. Ha ya birazdan ararsan aslında daha müsait bir zaman yakalayabilirim. Ha sevgiler, sevgiler.
Hıdır kim abi?
Bilmem kim. Boş ver sen onu şimdi de. Ya bu İzzet abiden önce biz daha mutlu değil miydik? Yani işsizdik ama en azından huzurluyduk.
Tabii canım.
Ah İzzet pezevengi ah.
Ne? İzzet Pezevenk miymiş?
Ya lafın gelişi söyledim de. Yani o herifte her yol var.
Ha.
Yani.
Abi kendimize bugün bir güzellik yapalım mı? Ne dersin? İzzet'le Balaban'ın ismini hiç anmayalım bugün.
Oğlum benim elimde olsa ben ömür boyu ne İzzet ne Balaban'ın adını anmam ki. <laughs>
Hah. İten çomağı hazırla işte.
Merak etme kardeşim. Ben evrene bütün iyi dileklerimi gönderdim. Bugün hiçbir problem olmayacak hiç.
İyi hadi bakalım göreceğiz.
Hadi ya.
Göreceğiz.
Alo? Ha, Arzu Hanım. Ya telefonunuz olmadığı için size ulaşamadım. Çok gizli operasyonlardayım. Çok derin bir araştırma yaptım. İzzet'in şu anda nerede olduğunu kimse bilmiyor. Yani 100 kişiye sordum. En popüler cevap Allah İzzet'i bildiği gibi yapsın oldu. Yani durum şu anda budur. Numaranızı kaydedeceğim. Gelişme olursa sizi haberdar edeceğim. Tamam, tamam. Hayırdır?
Abi zarf gelmiş ya.
Hayda. Ne ya?
Üzerinde çok gizli falan yazıyor.
Açsana şunu, aç.
Boş bu ya. Yok. Başka bir şey geldi.
Kardeşim çıkar. Ana.
Abi bu ne ya? Tek kurşun çıktı bundan.
Ben bunun anlamını biliyorum. Sanırım bittik. Bu resmen ölüm tehdidi.
Nasıl ya? Ne ölüm tehdidi bu ya? Çok gencim ben daha. Kapı çaldı.
Hay Allah'ım ya. Aç şunu, aç hadi aç. Gencim sana bir şey olmaz hadi. Hadi. Yine ne oldu?
Murat yine zarf geldi ya. Üzerinde çok gizli yazıyor.
Hayda, açsana şunu, aç aç.
Ay!
Evet.
Ay!
Hay şom ağzıma sıçayım. Bu nasıl huzurlu gün ya?
Murat ya. Önce mermi yolladılar. Şimdi de silah. Bunlar bize hareketi yapmamızı mı istiyorlar?
Vallahi bilmiyorum da bu işin sonu hiç hoşuma gitmiyor ha. Aç kapıyı.
Yok açmam. Açmam, bu sefer kesin katil geldi. Bütün malzemeler tamam yani.
Ya açsana oğlum, sen başladın sen bitir.
Abi dua et, olur mu?
Tamam tamam hadi. Hadi.
Ay.
Hey. Ya. Şimdi ne geldi?
Murat yine zarf geldi bir tane daha. Çok gizli, çok gizli. Ne demek istiyor bunlar ya?
Aç şunu aç.
Heh, bunda bir not var. Bakalım ne demiş? Ailemizin hiçbir işe yaramayan muhteşem ikilisi. Bize söylüyor galiba. Son günlerde yapmanızı istediğim tüm işleri elinize, gözünüze, yüzünüze bulaştırmış bulunmaktasınız.
Haydi.
Size son bir şans veriyorum. Uzun zamandır kanlım olan İdris'i tek kurşunla öldüreceksiniz.
Oh.
Eğer yetmezse silahta yedek mermiler var. Anladınız mı lan? Yok ben yapamam. Yok benim yaşım kaç gibi özlü sözlerle bana gelmeyin. Evden çıkmayı hayal etmeyin. Bu camiaya girmek kolay, çıkmak zordur. Hadi göreyim sizi. Adresi aşağıda yazmış bulunmaktayım. Son öldürme saati bugün 15'tir. Gazanız mübarek olsun. İzzet.
Herife bak ya. İdris'in son kullanma tarihini yazmış.
Abi ne demek istiyor bunlar ya? Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok abicim. Yapacağız yani.
Abi ben daha katil olmak için çok gencim ama.
Ya abicim sen merak etme. Yani biz aslında gerçekten öldürmeyeceğiz İzzet'i.
Heh.
Yani onun üstüne atacağız, tamam mı? Tamam bende olay bende, sen merak etme ya.
Peki nasıl yapacağız?
Ya ben şimdi bu silahla adamı öldürmeyi öğreteceğim sana.
Niye bana öldürüyorum adamı? Niye sen öldürmüyorsun?
Oğlum ben vuramam adamı yani. Sen benden daha güçlüsün.
He. Güçlüyüm değil mi ben?
Tabii canım.
Rambo gibiyim değil mi ben?
Tabii ya.
Çok iyiyim değil mi ben? Yaparım.
Aynen ya.
Yaparım.
Evet,
Abi ben kendimi hiç hazır hissetmiyorum ama ya.
Neyse abicim. Şu silahı alalım. Biraz dışarıda ben sana öğreteyim, tamam mı?
Ha.
Hadi. Hadi yürü, al şunu.
Abi patlar öyle tutma. Tutma öyle.
Al al. Al hadi yürü yürü. Hadi bakalım. Şimdi bir de atış talimi yapalım ha. Şuradaki şişeyi görüyor musun? İndir bakalım hadi.
Ha?
Hadi göreyim seni. Hadi. Hadi oğlum. Hadi. Hadi.
Yap, ya yap.
Ya tamam ya tamam Allah'ım. Yürü gidelim o zaman yürü. Hadi indirelim şu şişeyi.